Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Gas Station Simulator'ın dördüncü bölümündeyiz. Direkt vakit kaybetmeden başlayalım. O adamın yüzü buna benzemiyordu. Dükkan kapalı, tamam. El fenerimiz olsaydı keşke bu arada. Onu fark ettim. Şimdi yapmamız gereken şey neydi? Abi dükkan kapalı. Abi on üç müşteriye daha hizmet vermemiz gerekiyor ama saat şu an yirmi üç kırk altı. Gece çalışmalı mıyız? E, bence evet. Açalım o yüzden. Bir de ışık alabiliyorsam ne güzel olur var ya. Şeyimiz var mı? Kredi nasıl bakılıyordu? Ha, borç yok, tamam. Dış mekan ışık değil, sadece araba. Aa, yükseltme yapabiliyor muyuz? Para lazım. Benzin istasyonu seviye üç. Yeni alet, çalışma römorku, otobüs durağı mı? Yeni raflar, ek tuvalet, ışık mışık yok mu? Diğer yok. İkinci park yerini almamışım ben. Şimdi aldım. Param yoktu demek ki. Evet gel abi. Tamam, benzin var. altmış bir litre yeter. Açık dükkan abi. Gel. Müşterinin siparişini bekle. Tamam. Yakıt müşterisi ne kadar istiyorsun? Güzel. Bu arada siz de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. bin aboneye çok az kaldı. Destek olursanız çok iyi olur. Yakıt durumu nasıl düşük? elli litre, litre var daha. Aa, tamirhane müşterisi geldi. Hadi bakalım. Abi tekerleğimiz yok. Ha, tekerleğimiz olmayınca zaten tekerlek hasarlı biri gelmiyor diyecekti. Abi tekerleğimiz yok. Oo, satın almamız lazım tekerleği ama para da yok. Çok kötü. Ne oluyor lan? Ha pis. Pardon. Alalım şunu. Başka? Başka yok. Al bunu at. Tamirhaneyi bayağı bekleteceğim. Para gelsin lastik sipariş edeceğim falan. Hadi abi. Yazar kasada da müşteri var. Benzinden önce tekerlek alacağım. İki arabaya daha yeter bu benzin. Ee, iki kişi yazar kasada bekliyor. Hemen hemen. Hadi bir şey aldın zaten, bekletme o kadar. Aynen. Hadi hadi hadi. Daha ben neler alacağım. Tekerlek lazım. Nereden alınıyordu? Teslimat. Ürünler. Değil. Parçalar. Tanesi otuz yedi mi? üç tane alabiliyor muyum? Yok, iki tane. Sipariş ver. Aa, onu bekleyeceğiz bir de. Neyse, yapacak bir şey yok. Oyunun sesini arttıralım. Az gelmiş önceki bölümde sanki. S F X'i arttıralım biraz daha. Müziği de. Tamam. Abim senin kaç tekerleğin var? üç değil değil mi? iki mi? Yok aynen. Peki bu kimin tekerleği acaba? Ha, çöp bunlar. Tamam. Tamam. iki tekerlek. Kapıyı biz bir yapalım. Kim basıyor lan kornayı? Bekle azıcık. Oha. Ne yapsınlar? Basılı tutunca gidiyormuş zaten. Tamam, kapı okey. Ee, araba daha gelmedi. Az kaldı. Girdi galiba içeri. Azıcık fazla ver. Ha. Araba geliyor. Aç depoyu, aç depoyu, aç depoyu. Ee, tamirhanedekini yapayım. Hemen şey yapmam lazım. Benzin almam lazım. Benzin kalmadı. Geç abi. Şunu alayım yolundan. Abi alamıyorum biliyor musun? Atamadım. Gel gel gel. Hızlı hadi. Çok sıcak bu arada. Hadi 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 hadi. Hadi ver kutuyu. Tamam gidebilirsin. Kapatalım depoyu. Kapattım değil mi? Kapattım. Abi geldi lastikler senin. Tamam. Şunu yapalım. Çıkar vidaları. Posta gelmemiş bu arada hala. Tak. Bunun fren şeyi var. Kırmızı. Yoktu sanki diğerlerinde. Tamam var ya tekerde. Hadi hadi hadi. Görev şu an buymuş. Görevi tamamlayacağız. Bu değil de dokuz kişiye yazar kasa hizmeti vermemiz gerekiyor. Şu yakıtı verelim önce. Tamam yüz doksan üç. Şimdi yüz litre yakıt satın alacağız. Yakıt bitti. Kalmadı yakıt. Yakıt gelirken Yazar kasaya bakacağım. Teslimat, yakıt. yüz litre. yüzden biraz fazla alsam. Neyse olmuyor galiba. Sipariş ver hadi. Siparişi iptal et dedim yanlışlıkla ama zaten geliyor. Galiba dört seviye olacağız ya da üç seviye. Sol üstte artıyor şu an bayağı popülerlik. Hadi hadi. Ya senin bekleyecek bunlar. Nice diyor bir saattir. Tamam, benzin arabasının gelmesine var galiba daha. Bakayım. Haritada gözüküyordu. İkisi de çok uzakta. O, o galiba iki yüz yazan. Hadi. Hadi. Son altı kişi kaldı görevin bitmesine. Yakıt müşterisi mi? Ablam yakıt yok. Ne oluyor oğlum? Nereye gitti o? Bu ne? Hizmet vermemiş sayıldım bir de müşteriye. Allah'ım. Temizlesek şurayı. Heh, temizle. Tamam. Hepsi almış. Bu almış. Şey daha var. Bu. Aa, polis abi. Abi benzin yok. Pardon. Araba gelmiş. O tam zamanında. Bu abinin gelmesi bir saat sürecek. Tamirhane müşterisi mi? Aa, biz bir daha bir tekerlek sipariş edelim. İki tane de edemiyoruz ki paramız yok şu an. Seni bekleteceğim abi. Şunu açalım. Tamam, benzin var artık. Ya nasıl geçemiyorsun şuradan? Abi ge- dolanabilir mi? Ben nasıl ittirdim oğlum bu arabayı? Dolanırsın soldan. Dolanamazsın. Aynen. Ha, yakıt yok diyecektim de var. Hadi. Sabah galiba daha çok araba geliyor. Çöp var mı? Bayağı var. Bayağı var. Şunu atalım. Temizlik. Ee, biraz temizleyelim. Tuvalette de kir var. Dükkanda daha fazla. Sadece ayak izi var. Balık falan değil yani. Yakıt müşterisi yok. Tamirhane vardı. Bastım abi. üç tekerlek. Tamam, üç tane sipariş ediyoruz. Yok çünkü abi. Teslimat ürünler değil. Parçalar. Lastikler. üç tane. Tamam. üç tekerlek aynen. Bekliyoruz abi. Başka bir şeyin var mı? Sadece tekerlekmiş. Of, onu bekleyeceğiz. Ha, yo, geldi galiba. Yo, başka. Yazar kası iki müşteri. Son dört kişi kaldı. Hadi bakalım. Ne? Ha tamam, bir şey yok. Nasıl eksi oldu lan o? Hizmet vermemiş sayıldım bir de ya. Bir şey oldu orada. Ürün mü kalmadı acaba? Yo, daha var. Hadi görev bitecek, siz ikinizi geçeyim. Tamam. Hadi hadi, yakıt müşterisi de geldi. Görev bitince üçüncü seviye olacağım mı? Yok. üçüncü seviyeye yükselt. Para olsa yükseltiriz abi. Fena para geliyor benzinden. Arttırabiliyor mu? Arttırabiliyor. Aa, arttırabiliriz. yetmiş beş. Azıcık olsa da kar. Varsayılan fiyat üç mü? Oo, ben ucuzlaştırmışım sanki biraz. Pardon, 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 pardon. Aç abi burayı. Geç abi. Tamirhane müşterisinden para gelecek ama üçüncü seviye yükseltmek için bayağı para lazımdı. Ya beş yüz ya da yedi yüz elli. Aç aç. Al bunu. Sen gidebilirsin abi. Kapatalım biz şöyle. Aynen. Şimdi lastikler geldi. Hepsini yerleştir. Abi senin üç lastik vardı. Beklettim bayağı ama eksi yemiyorum galiba. Hadi popülerlik az kaldı. Tak. Bak F bir aracı kadar hızlı yapıyoruz. Ne oluyor? Lastiğe tıkladım. Birinizin de aynası bozuk olsun be. Lastiğim yok diye hepinizin lastiği bozuk oluyor sadece. Hadi hadi hadi. Gün altıdaymış. Şu teker otomatik gelse keşke. Tak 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 tak. Çıkar. Dolu çöp varmış. Popülerlik düşer. Tak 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 tak. Bitti abi. Heh, yüz elli güzel. Çöpü alalım. Ne oluyor? Çöpü alalım. Yakıt vereceğim abi bir dakika. Hangi çöp? Bu galiba. Bakman mı lazım çöp? Bu sefer atacağım. Atamıyor.
Bir dakika yakıt vereyim önce. Siz çok az para veriyorsunuz. Senin de alacağın yık. Pazara gidip gelecek herhalde. Aynen, aynen, aynen. Oo, helal. Bahşiş almış. Al tamam, temizliyorum hadi. Bana kesinlikle kasiyer lazım. Ben çok üşeniyorum kasa geçmeye. Ve hala alamıyorum. Kaç ne? Beşinci yükseltme mi lazım kasiyerlik için? Vallahi kasayı satacağım az sonra. Kaç para, kaç para lazım yükseltmek için? Aa, yedi yüz elli param yok. Basma kornaya geldim. Daha arabadan inmemişim. Bayağı benzin aldı aslında. O ne oluyor? Ha, popülerlik seviyesi dört oldu. Çok güzel. beş dolar bahşiş. Ay helal. Mavi değil sanki bu. Yakıt durumu düşük. Alalım. İlk önce yakıt. yüz litre. Tamirhane mi? Öf. Te- te- tekerlek değil mi? Basalım da. Kaç tekerlek olduğuna bağlı. İki tane alabilirim. Kaç tekerlek abi? Bir tekerlek. Tamam. Bir, bir tane sipariş ederim. Teslimat, parçalar, lastikler, sipariş et. Aynen. Başka bir şey? Kapı. Tamam. Hemen. Hemen hemen hemen. Basılı tutunca oluyordu. Aynen. Bir de bu. Tamam. Lastik geliyor. Müşteri yazar kasa. Hem lastik hep hem benzin geliyor şu an. Nerede benzin arabası? İlk önce benzin arabası. Polis abi gelme, benzin yok. Depodaki araba ne zaman geliyor? O daha uzakta. Çok da değil aslında ama. Hadi abi. Ablam. Hadi. Hadi. Valla benzinimiz varmış. Açalım şu şeyi. Oo sen takacaksın da depoya geç kalacağım hadi. Tamam. İşte depoyu. Gel. Şunu atalım bir. Gel. Çöpe alabiliyor muyum bunu? Yok. Bu reset. Bu ne? Gel abi. Alalım şunları. Oy. Tamam, kapatalım. Şimdi tamirhanedeki eee dur abi. Şuna tekerlek vermemiz lazım bir tane. beş tane tekerlek satın alınca kargo ücretsizdi. Şu an ücretli oluyor. Bir tane aldığım için. dört tanesi yüz otuz yedi, beş tanesi yüz elli ediyordu. Kim bastı kornaya? Ah, kasiyer lazım. Kasiyere günlük yüz bile öderim. Kasiyer gelsin sadece. Günlük yüz dolar fazla olabilir ama bir benzin kasiyerine ayda otuz bin dolar vermek. otuz değil, üç bin. üç bin de fazla ama sadece kasiyersin yani. Yakıt müşterisi. Kaç istiyorsun? Helal sana. Bahşiş ver lütfen. Bahşiş. O, o beş dolar bahşiş. Baya bahşiş veriyorlar da bana yedi yüz elli dolar lazım. Şimdi beş tane tekerleği sipariş edelim biz. Lastik. altı değil beş. Pahalandı mı lan bu? Ha dört, beş, tamam beş aldık. Sipariş veremezsiniz. Teslimat. Ne? Nasıl? Teslimat? Lastik. Hangi teslimat yolda oğlum? Bildiğin gidiyor araba. Ne demek teslimat yolda? Oyun bug'a girmiş olabilir şu an. Az önce şey benzin rekoru ne oluyor? Benzin rekoru kırmışım az önce. İstediğinden sıfır nokta sıfır sıfır bir litre fazla koymuşum polis abi. Tamirhane. Lastiğimiz yok. Almamıza da izin vermiyor biliyor musun? Lastik. Ha verdim. İki tane şeyle verdim. Kargo ücretini verdim. Neyse senin neyin vardı ki? Bakalım. İki tekerlek. Üç tekerlek. Zaten yetmeyecek ki. Dört alsaydık. Teslimat yolda. Aman ne güzel. Yakıt yakıt yakıt. Tuvalet değil yakıt. Yok o mor şeyden polis abi. Hadi tam aynısını vereceğim ki bahşiş versin. Tam olmadı ama. Galiba depodaki kamyon geldi. Yo daha geliyor. Al polis abi.
Donut almanı beklerdim. Geldi geldi. Bana bir tane daha gerekecek. Orası nasıl açık? Ya Allah Allah. Ben burayı kapattım. Bura nasıl açık kalıyor? Bir düğme var. Geç abi. Geç abi, daha bir tane daha sipariş edeceğim hadi. Bir tane daha değil, dört tane daha. Geç geç ya da bir tane daha. Ya dört tane daha. Zaten direkt gelecek tamirhane. Açtı. Sen gidebilirsin abi. Sen gittikten sonra kapatmam lazım galiba. Aman çok hızlı gidiyorsun sen de. Ya kapanmadı. Allah kahretsin. Açtım. Kapattım. Hı, tamam. Şimdi oldu. Yoksa çalıyorlar. Benim şimdi bundan dört tane daha sipariş etmem lazım. Çok güzel. Hatta beş tane daha edeceğim. beş, altı değil beş. Tamam. Ne demek teslimat yolda lan? Allah Allah. Daha az önce aldım ya. Niye bu kadar yavaş? Pardon. Yanlışlıkla oldu. Temizle temiz. Şurayı bir temizleyelim. Bunları yan yana koysan. Hadi. yedi yüz elli lazım bize daha. Sipariş edelim şunu. Lazım çünkü tekerlek lazım. Teslimat yolda dediği şunun gitmesini beklememiz gerekiyordu. Gitsin de yakıtı veren. Onun oradan gidip diğer tarafa dönmesi lazım. Örümcek var. Ha gitti. Sipariş vereceğiz şimdi. Yok para yok. yedi yüz elli para yok. Lastik. Hadi lan altı olsun. Şimdi abi ben senin şey yapmaya başlayayım. Pardon. Yanlış şeye baş, bastım. Siktir. Yakıt durumu düşük ama var daha. kırk beş çok düşük değil. Ama sipariş edelim. Teslimat, yakıt, sipariş et. O neydi? Yakıt müşterisi ne kadar istiyorsun? Tamam. İki kişiye daha gider. Tamirhane müşterisi istiyoruz. O kadar getirdik eşyayı. Geliyor birkaç tane daha. Hangisi geldi? Kamyon geldi. Çok uzun sürüyor zaten gelmesi. Hadi hadi. Keşke kendimi falan görebilseydim aynada. Ya da ne bileyim elleri falan olsaydı. Geç abi. Geç. Hadi. Aynen. Tam gitmesini bekleyeceğiz. Bayağı bir gitmesini bekleyeceğiz hatta. Tam gitti değil mi? Aynen. Şunu açalım. Daha takmamış. Hadi abi. Tamam. Yakıt tamirhane, yakıt dağıtımı yanında. Aa, polisi bekletmeyelim de. on dokuz. Çok güzel. beş dolar bahşiş güzel ha. Açalım. Alalım lastiği, gördüm ben. dört lastik miydi o? Ya üç ya da dört lastik bozuk. Tamam, bugün üçüncü seviye oluyoruz. Depo her şey full şu an. Tekerlek hızlı bitebilir ama ondan emin değilim. Nerede oğlum tekerlekler? Daha az önce. Tekerlek koymamız gerekecek. Hadi. Tamam, koyalım şunları. Yerleştir yani. Hı. Tamam dört değilmiş. Aynı para zaten, çok da bir şey değişmez yani. dört olması kötü değil. İyi hatta. Ama tekerlek stoğu lazım. Başka var mıydı? Yok, kapı var. Abi dinozor mu pençeledi bunu? Ayıp değilse. Tamam abi hadi. Hadi siktir. Ne oldu ya? Ne, ne yaptın? Para verdi en azından he. Daha yani yanlış bir şey yapmadım gibi mi ne? Kaç kişi bekliyor kasada? Ha beş seviye popülerlik lazım galiba. Şey değil. Ne, ne oluyor ya? Ben süngerle şey sodayı vurdum. Oluyor mu şöyle bir şey? Hadi hadi hadi. Hadi yedi yüz yirmi, yedi yüz elli lazım. Kredi çekeceğim az daha olmazsa. Hadi. Şimdi benzin litresini üç dolara satıyorsak yüz e, litre aldık. üç yüze satmamız lazım. O yüzden benzin bitince şey dükkanı yükselteceğiz benzin almak yerine. Hatta azıcık fazla vereceğiz. Aynen. Gerçi bahşiş veriyorlardı diğer türlü. Bahşiş de lazım. Bunlar çöp değil mi? Bayağı çöp. Bayağı bir tekerlek şey yapmışız he. Abim dur. It has to be clean. At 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 at. Temizleyelim tamirhaneyi. Tamam. Şunları atayım bir. Atarım buradan. Galiba atamadım. Bunu atarım. Galiba yine atamadım. Bunu atarım. Galiba <laughs> bunu attım. Tamam, ilk önce kapıyı halledelim. Hadi ama. Ha, sadece buraya tutsam da oluyormuş. Ben çok uğraşıyorum. Tamam. Tekerlek. Arabanın içinde bir şey oluyor mu? Bakmam lazım galiba. Galiba az önce ondan kızdı adam. Tak. Eee, tekerlek. Bu var. Tamam. Bir dolar ne- nereden geldi? Deniz adlı çocuk hiç gelmiyor bu arada artık. <laughs> Ya da geliyor ben görmüyorum. Dükkanın dışında şu an Deniz yazıyor olabilir. Ses geliyordu normalde. Hadi az kaldı üçüncü seviyeye yükseltmeye. Tekerlek daha. Bu iki yüz falan verecek herhalde. Vermezse arabasını vermem. Ama çok uğraştırıyorsunuz beni. iki yüz elli beş. Oo, az, az kaldı. otuz dolar kaldı. Yakıtı verelim. Yükseltelim dükkanı. Arkasında biri daha var hatta. Bahşiş bayağı veriyor. Çöp nerede? Burada mı? Aa, kasa ne? Atamıyorum. Müşterinin siparişini bekle. Sokarım siparişine, dükkanı yükseltiyorum. Aa, yükselttim. Station level üç. O- oraya niye varım? İki arabalı yer oldu artık galiba. Dışarıdan bakalım. Yo. Hala bir araba. Tam bahşişler önemli. Hmm, büyüklüğü mü arttı acaba sadece, onu merak ettim. Q ve E ile etrafa bakabiliyor muyum bunda? Aa evet. Tamam. Gerek yok tabii de. Posta gelmiş, bakacağım. E-posta. Otobüs durağını yenile diyor ama bu eylemin doğrudan ve ani sonuçları olabilir. Ne demek istiyorsun? Bir, bir saniye. Bir şey olacak az sonra. Postaya bakalım önce. Ne istiyor bu? Otobüs durağı. Para, para yok. Aa, akaryakıt pompası alabiliyor muyum bir tane yedi yüz elli? Gerek var mı? Yakıt. Bahşiş niye vermedin ya? Tamirhane o. Deniz, Deniz orada. Tüp, tüp fırlatamadım da. Gel buraya. Tamam, vurdum. Ama bir daha vurmak istiyorum. Deniz lütfen ışınlanma hiçbir yere. Bir daha vurdum. Aa, bu Deniz'in evi. Aa, içeri bakabilir miyim? İçeri girip o kartı almam lazım da nasıl aldım? Ver kartı. Ha. Galiba çok park yeri aldık diye müşteri bu kadar fazla. Tamirhane. Çok beklettik ama. Tekerlek kapı. Kapıyı halledelim hemen. Hadi. Başka? İçeride bir şey var mı? Yok. Aynayı takalım. Çat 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 çat. Diğer aynada mı? Ne yaptın abi? Otobüs durağı için para lazım bir de. Abi bir tekerlek bir de. Bir dahakine tekerlek yetmeyebilir. Bir tane kaldı. Ve niye param hiç artmıyor benim acaba? Böyle şeyler aldığım için. Tam bitti. iki yüz. Yakıt müşterisi. Yakıtımız kalmayacak. Ama ilk önce otobüs durağını alalım. Özellikler. Diğer. Otobüs durağı aldım.
Para gelecek galiba bundan da ani şey dediği neydi acaba? Bakalım otobüs durağına. Niye burada ki? Otobüsteki herkese servis yapın ve otobüsün ayrılmasını bekleyin. Otobüs. Yanlış yazmış. Ya birin doğru birin nasıl yanlış? Otobüsteki herkese servis yapın dediğin otobüs mü geliyor şu an içeri? Aa otobüs. Vallahi otobüs geliyor. İç, otobüsün içi yanıyor. Hmm, yakıtı verelim biz. Galiba yazar kasayla ilgili bunun dediği. Bakalım. Merhaba. Biz bir bakalım şuraya. Hala bizim burada olmamız gerekmiyor galiba ama. İnin bakalım. Evet kaptan. Kaptan sadece sen olamazsın değil mi? Oo. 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 <laughs> Hayır. Hayır. Hemen ilgileniyorum. Silelim şurayı. Geç geç geç. Siz nereye? O hala geliyorlar bir de. Yapma. <laughs> Ne oluyor ya? Çöpü atalım. Abi bir şey kalmamış. Hayır. Ürünler. Meşrubat. Sepete ekle, sepete ekle, sepete ekle. Satın al. Hızlı. Bir tane bundan. Para yok. Aa hayır. Bundan al. Bu- Bunda da yok. Zaten yolda çünkü. Yapma ya. Size mi denk geldi cidden bu? Bay bay. Ah, bu hiç güzel olmadı. Çok iyi para kazanırdık şu an. Otobüsünüzü kaçıracağım lan. Sen binme ben bineceğim. Olmuyor. Mesela bunları satma niyetim yoktu zaten <laughs> çok. Abi bekle, bekle biraz. Maalesef. Bir şeyimiz kalmamış. Parti bas. Hiçbir şey satamadım var ya, bütün her şeyi yağmalayacaklardı büyük ihtimal. Senin önün böyle kalacak. Tamirhane. Geçsene. Dayının telefonuna cevap ver. Bitti. It's over. Bu arada bizim lastiğimiz de yok. Hadi geç. Hadi ne? Hı. Dayının telefonuna cevap ver. Bittik. Yakıt bitmiş zaten. sıfır iki litre. Al. Kalmadı. Dayı.
I've heard work.
Hiçbir şey yoktu ki maalesef.
There's little difference, trust me.
Yatırım mı? Çalışan alabiliyorum. Aa sonunda. Elemanlar. Römork. Oo. Oo. Pahalıyım. Bi- Biz şu an nasıl şey yapacağız? Para kazanacağız. Kalmadı bir şey. Onu merak ediyorum. Yakıt yok, tekerlek yok. Var mı? Bir tane var. Abi bir tane olsun lütfen. Bir, üç. Allah kahretsin. Üç tane alamam galiba. Parçalar, lastikler. İki tane alırım. Tamam iki tane alalım. Çünkü zaten bir tane var biz. Onu takalım bir. Para yok. Fakir kaldık. Yakıtımız da yok ha. Yakıt müşterisi geliyor, yakıt yok şu an. Niye böyle oldu? Daha çalışan alacağız. Yakıt aldıktan sonra. Ah, bu bölümü burada bitirelim. Çalışanları bir daha bölümde al- bir dahaki bölümde alırız. Ve dükkan bayağı toparlanacak o zaman. Yazar kasaya bakmayacağım. Sadece kasaya bakacağım ve kas- kasa yazar kasa zaten. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.